BlackGame kanaldan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar 1.5 güncellemesi beta serverına geldi. Şimdi size ne olduğunu göstereceğim. Burada resim farklı ama Matrix Arena yazıyor ama bu değil. Yepyeni bir güncelleme gelmiş. Yani bayağı otobüsler falan gidiyor. Çin modunda olan bazı şeyler ne PUBG New State'de olan bazı şeyler gelmiş arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar yeni grafik ayarı gelmiş. Bakın Çince yazıyor. Çince yazan yerde süper akıcı yazıyor. Smooth akıcı demek. Çince yerde de ben çevirdim. Süper akıcı yazıyor arkadaşlar. Videoları artık biraz düşük kalitede çekmeye karar verdim arkadaşlar. Öyle çok kasmıyor. Bakın maça giriyoruz. Evet arkadaşlar. Yeni tuşları görüyorsun. Like ve atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın auto jump, yani otomatik atlama. Gördüğünüz gibi yerlerin ismi de çıkıyor şöyle. Yani Çin'e bayağı benzetmişler. Bakın orayı şey yaptık. Şu an biraz hatalı ama bak ben yapmadım. Kendisi atladı şu an. Ama kendisi gitmiyor çünkü bug'da. Atlatıyor ama bazen çalışmıyor. Şunun ne olduğunu çözemedim. Tarayıcı da okuyamadı onu. Onu da Instagram sayfamdan paylaşırım arkadaşlar. Orayı da takip edebilirsiniz. Açıklamaya bırakırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, loot fırlatabiliyorsunuz. Mesela arkadaşınız ileride ya. Onu atıyorsunuz arkadaşlar. O da alıyor. Mesela savaşlarda falan. Arkadaşınızın yanına can götüremeyeceksiniz mesela. Ama böyle fırlatıp verebilirsiniz ona. Menzili bayağı uzun. Bakın ta nereye attım mesela. Üstten fırlatamıyorsunuz ama. Böyle de görünüyor.
Havaya fırlatayım bakalım. Kafamı düşürebileceğim mi? Sekti. Gördünüz arkadaşlar. Arkadaşlar bombayı görüyor musunuz? Bombaların resimleri değişmiş. Yani desenli gibi bir şey olmuş. Bakın böyle. Burada tuşta tam olarak görünmese de bakın bu da böyle. Smoke da böyle arkadaşlar. Şöyle hemen altımızı alalım. Fişek sandım bir anda. Yeni araç geldi arkadaşlar. Bayağı güzel şeyler geldi. Bakın bu rotadan otobüsler, dolmuşlar geçiyor. Ama yani böyle normal tekerlekte değil ha. Uçuyor arkadaşlar. Uçarak gayet de hızlı. Ama bazen bug yapıp bizi düşürebiliyor. Onu da düzelteceklerdir.
Marked a location.
Şöyle kafasına göre bazen şey atıyor arkadaşlar. Düşman görüldü atıyor. Ana içine girdik.
Marked a location.
Dolmuşumuz bu arkadaşlar. Bakın baya güzel. Kapıları siz kapatabiliyorsunuz içeriden. Bakın kapattım. O da kendisi kapandı zaten. Bu video bayağı uzun olacak arkadaşlar. Bakın sıkıyorum, dışarı mermi geçmiyor. Camı açtım. Dışarı ateş edebiliyorum. Ama bunu kapatınca dışarıdan da içeriden de mermi alışverişi olmuyor. Tabi arada sırada bug oluyor. Bakın görüyorsunuz. Bu arada mermiler çok saçma sapan yerlere gidiyor. Bu güncellemede bunu gördüm. Yeni gelen o uçan motoru inşallah bulurum arkadaşlar. Size göstermek için. Orada bir dakika. Nasıl iniyordu? Kapısı açılması lazım. Hayır, camdan atlamıyor. Kapısı açtım. Tamam. Bayağı hızlı şekilde çıktım arkadaşlar ama canım hiç gitmedi. Bunu düzeltirler büyük ihtimal ama. Evet arkadaşlar geldik. Bayağı hızlı bir şey.
Sesi de efsanevi bir sesi var. Baksanıza. Ya hayır. Daha taksidi bitmemişti bunun. Taksidi bile bitmedi yani bunun. Sen niye gelip buna çarpıyorsun? Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar bizim muhafız köpeklerimiz. Bakın etkinleştireceğim. Bana bir sürü şey gösterecek. Bakın işaretledi. Uzatılmış hızlı. Ondan sonra 3 kask, 3 yelek. Çarpma. Evet arkadaşlar, hayırlı olsun. İkinci çarpmamız da gerçekleşti. Arkadaşlar bir like atın yani. Elinize yapışmaz, ücretsiz zaten. Bu videoyu aslında Türkiye'de ilk ben çekmiştim arkadaşlar. Yani video hazırda duruyordu. Sadece seslendirmesi kalmıştı. O da ben işe gittiğim için yapamamıştım. Ben de bu saate bıraktım mecbur. Bakın Georgopol'da da var o şeyden, köpeklerden. Bakalım fişek işaretleyecek mi arkadaşlar? Bu arada fırlatma rampası falan da var arkadaşlar. O da bayağı güzel. Bir dakika mikrofonu düzelteyim. Arkadaşlar bakın burada kapak var, görüyorsunuz.
Marked a location. Marked a location.
Nasıl açıldığını bilmiyorum. Nasıl açılıyor bilmiyorum. Şey çaldı, alarm çaldı. Nasıl açacağız bunu? Sıkalım, belki bir şeyler olur. Neyse binelim gidelim. Orayla sonra ilgileniriz.
Marked a location.
Bakın.
Marked a location.
Ben hiçbir şeye basmadım arkadaşlar. Kendi kendine kafayı yedi. Şunlar bize lazım olacak. Evet, fırlatma rampalar bunlar arkadaşlar.
Dönüş falan yapamıyoruz. Niye bilmiyorum. Bundan School'da da var. Böyle yerleşik kentsel yerlerde var arkadaşlar.
Fall back to safe zone.
Bak. Bayağı fırlatıyor bu bizi. Atlama animasyonları da değişmiş arkadaşlar. Bayağı gidiyor bu. Buradan School'a kadar gidiyor. Georgopol'dan School'a kadar gidiyor arkadaşlar. PUBG Mobile bayağı abartmış arkadaşlar şeyleri. Bu yaptığı güncellemeleri. Çok efsane olmuş yani. PUBG yeni çıkacak PUBG New State'le Çin'i karıştırıp bir şeyler çıkarıyor işte. Bakın gözlük görüyor musunuz? Onu şimdi alacağız.
Watch out!
O böyle mesela düşmanınızı gördüğünüzde düşmanınıza sıkıyorsunuz ya arkadaşlar. Sıktığınızda o adamı işaretliyor. Öyle bir icat. Yani takım arkadaşlarınıza PUBG Mobile Lite oynayanlar bilir arkadaşlar. Düşmana sıktığınızda şey yapar. Bakın bunun desen de böyle flash bombasının. Düşmana sıktığınızda watch atar ve görüldüğünde düşman görüldü atar işte. Öyle bir şey yani. Bu video bayağı uzun olacak arkadaşlar. Çünkü yenilikleri göstermekle bitmiyor. Bir dakika şu mikrofonu düzelteyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar nasıl açacağımı halen bulamadım. Belki bununla bir şeyler yapılıyordur. Bir dakika kitimizi basalım mı? Arkadaşlar botlar da bayağı güncellenmiş. Şöyle bomba atalım belki açılır. Yok arkadaş. Şu beyaz şey parçalanıyor ama. Bot geldi. Nerede bu?
Bot bize kapıyı mı açtı attı arkadaşlar. Bakın böyle bir şey. İçeridekiler kapıyı açıyor. Dışarıdakiler de sıkması lazım açması için. Bakın. Bunun önce böyle hava saldırısı gibi bir şey çağırdığını düşünüyordum arkadaşlar. Ama böyle uzaktaki adamlar 8x'iniz yoksa işaretleyip arkadaşlarınıza gösterip siz de vurabilirsiniz onları tabi. Öyle yani. Bura niye açıldı hiç bilmiyorum. Kapansana. Heh, kapandı. Kafayı yiyor arkadaşlar bazen. Şuradan uçacağım. Şu şeyi fırlatma olayı da çok güzel olmuş arkadaşlar. Fırlatma rampamıza gidelim de. Biraz fırlayalım ya. Şu aradakine gireyim ben bir. Bir dakika canımızı basalım da arkadaşlar. Cansız girmeyelim değil mi? Havada ölürüz. Şimdi bindik arkadaşlar. Bizi şimdi fırlatacak. Bakın şu sağdaki şey dolunca hareket edebiliyorsunuz. Şu anda hareket edemiyorsunuz. Ne oluyor lan? Bakın çok güzel, sanki suda yüzüyormuş gibi hareketler yapıyor. Mesela adam mı geldi arkadaşlar? Binin buna. Kaçın.
Arkadaşlar beta'yı size indirmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Onun da videosunu çekerim. Yani istiyorsanız belirtin yorumlarda. Çekerim hemen. Hemen bandaj basmam lazım. Biraz ön düşüyor. Allah! Ölmedik şükür ki. Arkadaşlar ölünce böyle şey çıkıyor. Değişmiş yani. Ölümüze de alalım. Alanı öldük burada. Yenilere geçtim arkadaşlar. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kalkan. Buz şeyi var ya arkadaşlar, güncellemesi. Onun gibi bir şey. Allah, köpeğimize sıktık. Sen canın azaldı, öl bakayım. Loot'u da var arkadaşlar. Loot'tan da bir tane şey çıktı. Acaba bu hayvana silah versek ne olur arkadaşlar? Bakın. Şu anda yeşil. Gördüğünüz gibi. Bak sıkıyorum. Mermi 3'e 2'ye düşünce kırmızı oldu. Yani bu da böyle bir şey. Bak kardeşim, aynı yerde ölmek istemiyorsan geçir oradan. Geçir oradan. Bakın tırmanabiliyorsun. Normal düz duvar işte arkadaşlar. Ama baya burada bir takım saklanabilir. Geçtik diğer şeyimize arkadaşlar. Diğer yeniliğimize. Cam kırıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne yapıyorsun lan?
Botlar güncellenmiş arkadaşlar. Yani yumrukluyorlar. Ben kaç kere denk geldim. Silah bulamayan botlar çok. Gelip yumrukluyorlar. Bakın kırıldı bu. Bakın. Ah, Victor Reis. Ne oldu lan, baga mı girdin? Sıkış orada. Sıkışma. Ben buradayım. Alo. Ayıp oluyor kardeşim. Hiç vuramıyorlar arkadaşlar. Ben de sen gibi bot gibi vururum seni. Madem botsun. Şimdi bu evin tüm camlarını kıralım. Ben sadece bu evde gördüm yani, Pochinki'deki evde. Diğer free evlerinde de olabilir. Bakın bomba kırarı geçti. Gördüğünüz gibi mermileri saçma yere atıyor. Çok saçma yerlere atıyor. Oralarda cam yok. Bakın bir tane daha şey çıktı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben videoları sonradan ilk önce çekiyorum, sonra seslendiriyorum. Onun için burada bu kalkanı açıyorum yanlış yerde, fakat size bir taktik göstereceğim. Çok güzel bir taktik, yani kullanırım ben bunu. Bakın yine gözlük. Yani artık gözlük mü taş mı bir şeyler dersiniz. Bir dakika şu mikrofonu düzelteyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Video sonradan seslendiriyorum, bunu saçma sapan bir yere koruyorum ama.
Bakın arkadaşlar, şu karşıdaki yeri görüyor musunuz? Buraya gelip bunu buraya koyup üst tarafa çıkıp üstteki ikinci kattaki adamları vurabilirsiniz. Şu üstteki pervaza çıkıp üst kattaki adamları vurabilirsiniz. Ölüm yazısı çıkmıyor niyeyse. Bakın mesela arkadaşınız burada arkadaşlar, tamam mı? Siz de buradasınız. Ama arada adamlar var. Arkadaşınıza loot atamıyorsunuz. Canı da az. Böyle yapıyorsunuz. Arkadaşınıza gidiyor. Aman çok attım ya. İşte ayarlarsınız siz. Atıyorsunuz. Arkadaşınız da geliyor. Alıyor bunu. Canını basıyor. Böyle kolay şekilde adama dalabilirsiniz. Canım bitti davası olmaz yani artık bu saatten sonra. Oraya kurarsınız şeyi arkadaşlar. O kalkanı. Üstüne çıkıp üst kata çıkabilirsiniz. Videomuz o kadardı ama yeni bir şey buldum arkadaşlar. Böyle bir yer buldum. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Şunun üstüne çıkmayı deneyeceğim. Böyle garip yapıları YouTuber'lar arasında hep ben buluyorum ya. Geçen sefer de gizemli beyaz şehir çekmiştim arkadaşlar. Bunun üstüne bir şey mi inşa edecekler yoksa hata yüzünden mi burada bilmiyorum. Şuradan alttan giriş var mı? Yok. Buradan çıkabilir miyiz? Yok, çıkamıyoruz. Buradan da çıkamıyoruz. Nereden çıkacağız o zaman? Bak şurada saman balyalar var. Stadyum gibi bir şey arkadaşlar bu. Ne olduğunu tam çıkaramasam da. Şimdi ortalarına doğru... Allah, ne oldu? Sıkıştım. Heh, çıktım. Bir daha deneyelim.
Bak yine buraya attı. Ben burada değilim ki. Arkadaşlar dışarıdan gelen mermiler sizi buluyor ama canınız gitmiyor. Botlarda otomatik nişan olduğu için. Burası duvarın arkası olduğu için işlemiyor arkadaşlar. Yo işliyor. Nasıl işlemiyor? İşlememesi lazım ama. Botlar bak hile kullanıyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz bak. Olan buradan bir çıkayım. Burası niye var? Benim garibime o gitti. Büyük ihtimal buraya bir yapı gelecek arkadaşlar. Ya da o gizemli beyaz şehir gibi yanlışlıkla olmuştur. Bakın. İçinde olduğumuzun kanıtı. Buradan şöyle çıkabiliyoruz. Rahatça çıkabiliyorsunuz ama geri girmek yok. Yani bir daha giremem ben buraya şu anda. Drop attığı yere baksanıza. İçine mi atacağım? Bakın arkadaşlar win alınca şöyle altın bir heykel dikebiliyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyor gördüğünüz gibi. Böyle yani arkadaşlar. Yeni gelen güncelleme böyle. Arkadaşlar hayvanların lobisi değişti. Şu yanımıza duran yoldaşların lobisi değişti. Birazdan onu göstereceğim size.
Beğendiyseniz videoyu yorumlarda eksik yaptığım şeyleri ya da ne yapsam daha güzel olurdu. Videoda beğendiyseniz yorumlarda belirtmenizi isterim yani arkadaşlar. Bakın hayvan lobisi böyle oldu arkadaşlar. Arkada sıkıcı bir deniz havası vardı. Artık böyle güzel, gerçekten hayvan yuvası gibi bir yer çıkmış yani. Video böyleydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoları bekleyin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.